Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 6-11 Mayıs arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Vay sevgili ikizler. Asaların üçlüsü. Asaların üçlüsü de şeydir aslında sevgili ikizler. Der ki sen bir seçim yapmışsın, bir karar almışsın ve bunun sonucunu bekliyorsun. Ve bunun sonucu olumlu olacak der. Korkusuz ol der ve aynı zamanda hızlı büyümeyi sembolize eder bu. Bir anda kalkıp böyle daha olgun düşünmeye başladığınız veyahut gerçek anlamda finans anlamında büyümeyi veyahut da iş anlamında büyümeyi sembolize eder. Ve lider olma duygunuzun çok ağır basacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Ve bu kart der ki sevgili ikizler, karar verildi. İkinci kartımız sevgili ikizler için. Büyüme dedik ve tılsımların onlusu. Tılsımların onlusu der ki miras, verasetle alakalı bir takım işleriniz olabilir. Zirveyi sembolize eder, yükselmeyi sembolize eder. Yani yaptığınız işin zirvesine ulaşabilecek kapasitede olacağınız bir dönemi sembolize eder. Yeni iş, yeni kariyer. Eğer aile işine sahipseniz bu dönem aile işine dahil olabilirsin der. Ne diyebiliriz aynı zamanda? Zam alma, ev alma veya ev alma ile alakalı ciddi bir takım konuşmaların olacağı dönemi sembolize eder. Mahkeme kazanma ve aile desteğini sembolize eder sevgili ikizler. Ama negatifte de birazcık dikkat eksikliğiniz olabilir bu dönemde ve uyarı kartı da geldi. Zaten kupaların beşlisi. Der ki olaylara birazcık daha pozitif açıdan bakmaya çalış. Çünkü umutsuz değilsin. Yani olanak var. Kafanı bir kaldır, etrafına bak sevgili ikizler der. Çünkü bakın adam burada ne yapmış? Önündekilere konsantre olmuş. Ama bakın arkasında dolu kupalar var. Farklı olanak. Bakın köprü var. Farklı olanak. Yani ve bilinçaltı negatife odaklanmış durumda. Diyor ki pozitif ol. Kafanı kaldır çünkü farklı olanaklar var diyor. Sevgili ikiz diyor. Negatifinde Çocuk düşmesini sembolize eder. Veyahut da depresyon. Depresyonu sembolize eder. Aynı zamanda da bir takım şeylerinize bu dönem dikkat edin. Kaybedebilirsiniz der. İşte telefon olur. Ne bileyim işte şarj aleti olur vesaire gibi. Evet sevgili ikizler, sizler için 6-11 Mayıs arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mayıs ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.